Şimdi yayın geldi. Aradan böyle yağmur da yağıyor. Memleketteyiz, arazideyiz. Onun için aradan bu yayın donabilir, kesilebilir. O konuda hakkınızı helal edin. Bilecik Belediye Başkan Yardımcısı 15 Temmuz anma programlarının programlardan çıkarılmasını teklif etmiş. Kabul edilmeyince de bu 15 Temmuz programlarına katılan, oradan fotoğraf veren insanların bu devir değiştiği zaman işte hepsinin hesap vereceğini böyle aba altından sopa gösteriyor. Bir tehditvari bir dile bulaşmış. Eyvallah. Hani herkesin bir hesabı vardır ama son noktayı bu millet koyar. Bu İyi Parti Belediye Başkan Yardımcısının herhalde bundan haberi yok. Şimdi İyi Parti, bir kere şunu söyleyeyim. İyi kelimesi hiç bu kadar leke almamıştı. Çok ciddi ve hani yürekten söylüyorum. İyi kelimesi hiçbir zaman bu kadar o kirli işler için perde olarak kullanılmamıştı. Şimdi Ömer Halisdemir'e darbeci dedi. Evet, Ömer Halisdemir darbecidir. Ömer Halisdemir darbe yapmıştır. Ama kime darbe yapmıştır biliyor musunuz? Ömer Halisdemir her platformda 15 Temmuz'dan önce her platformda yurtta sulh, cihanda sulh diye böyle imalı imalı laf söyleyen, 15'inden sonra birçok şey değişecek, ben başbakan olacağım diye bekleyenlere darbe yapmıştır Ömer Halisdemir. Yine Ömer Halisdemir 15 Temmuz gecesi tankları alkışlayan, minarelerden salalar okuyan müezzinleri tartaklayan, onları darp eden o zümreye karşı darbe yapan bir adamdır Ömer Halisdemir. Yine Ömer Halisdemir sosyal medya hesaplarından 15 Temmuz gecesi aman sokağa çıkmayın, askerle polisi yan yana karşı karşıya getirmeyelim, böyle hani demokrasi içerisinde işte sakinlik, sükunet içerisinde demokrasimizi koruyalım diyenlere darbe yapan adamdır. Yine Ömer Halisdemir darbecidir. Evet, böyle laf cambazlığı yapan, sosyal medya hesaplarından hem darbeye karşı hem de karşı değil diye laf cambazlığı yapanlara darbe yapan adamdır. Yine 15 Temmuz gecesi Ömer Halisdemir darbecidir. Evet, darbecidir Ömer Halisdemir. 15 Temmuz gecesi böyle bir belediye başkanının evinde Patikle oturup da televizyonun karşısında olan biteni izleyen, kahvesini yudumlarken kendisine vaat edilen makamları bekleyenlere darbe yapan adamdır Ömer Halisdemir. Evet, Ömer Halisdemir darbecidir. Ama darbeyi kime yapmıştır Ömer Halisdemir? Orası önemlidir. Şimdi bu hanımefendi dedi ki, ben dedi Ömer Halisdemir'i tanımıyorum. Peki Ömer Halisdemir, hakikaten Ömer Halisdemir kimdir? Yani Ömer Halisdemir işte şurada doğmuştur, işte şurada görev yapmıştır, işte geçmişi şudur, şu okuldan mezun. Bunların hepsini sosyal medyaya girdiğiniz zaman baştan sona öğrenebilirsiniz. Ama Ömer Halisdemir'in bu milletin gönlünde çok ayrı bir yeri vardır ve oraya kodlanmıştır. Ömer Halisdemir kimdir? Ömer Halisdemir bir milletin, koca bir milletin ölüm kalım mücadelesi verdiği bir akşamda ismini şanla, şerefle o listeye yazan adamdır Ömer Halisdemir. Ömer Halisdemir kimdir? Ömer Halisdemir tutsak olarak yaşamaktansa şerefle ölüme doğru yürüyen 21. yüzyılın koca Yusuf yürekli adamıdır Ömer Halisdemir. Ömer Halisdemir ümmetin son kalesi olan Türkiye'yi böyle hani müziklerle, marşlarla, efendime söyleyeyim işte kuru kuru sloganlarla değil de canıyla, kanıyla koruyan adamdır Ömer Halisdemir. Yine Ömer Halisdemir kimdir? 2016'dan 2021'e kadar 5 yılda koca bir milletin 70 bin evladına ismini verdiği bir adamdır. Ömer Halisdemir maaşını dolarla alan veyahut da işte başka memleketlerde üzerine Amerikan bayrağı alan değil, al bayrağı selam çakan, kendi salasını dinleyip de bu vatan toprağını kendine yatak eden, döşek eden adamdır Ömer Halisdemir. Yine Ömer Halisdemir 10. yıl marşıyla böyle kadeh kaldıran değil. Ömer Halisdemir ezanlarla şehadete yürüyen bu milletin anlı şanlı evladıdır. Şimdi Ömer Halisdemir, son olarak benim gözümde Ömer Halisdemir şudur. Ömer Halisdemir bu milletin turnusol kağıdıdır. Herkesin maskesini düşüren adamdır Ömer Halisdemir. Şimdi Ömer Halisdemir'i birileri anlamayabilir, birileri tanımayabilir. İşte dünyada kahramanı Süpermen zanneden, örümcek adamı kahraman zanneden adamların Ömer Halisdemir'i anlaması kolay iş değil.
Ama bu millet sessiz sakin bir şekilde oturur. Bu millet hani it yürür kervan yürür. 2023'e adım adım yürüyen bu millet hani sessiz sakin bir şekilde yoluna devam eder. Ama eğer bu milletin kırmızı çizgisi olarak, yani kırmızı çizgi olarak belirlediği kendi kahramanlarına, değerlerine ve değerlilerine birisi saldırırsa işte o zaman aslan gibi kükreyen bir millettir bu millet. Ömer Halisdemir hani birilerinin onu tanımaması veyahut da birilerinin ona gıcık kapması gayet normaldir. Ama Ömer Halisdemir söz konusu vatan olduğu zaman canından vazgeçen ve bu topraklarda yaşamanın bedelini canıyla kanıyla ödeyen bir adamdır. İyi Parti zaten background'u sağlam bir parti değil. Çok ciddi söylüyorum. Hani birileri işte makam için, birileri işte gemisini yürütmek için, birileri siyasi arenada boy göstermek için, milletvekili olmak için, belediye başkanı olmak için veyahut da siyaset yapmak için parti olarak tercih edebilir İyi Parti'yi. Ama İyi Parti bu ülkede devamlı soru işaretleriyle insanların aklına kodlanan bir partidir. Hele hele böyle bir partinin içerisinden böyle isimler de çıkmaya başlayınca millet daha bir tane daha soru işareti koyuyor İyi Parti'nin yanına. Şimdi bu ülkede birileri işte ben Kuvayi Milliyeciyim diyor. Birileri ben ülkücüyüm diyor. Birileri ben vatanperverim diyor. Hani her kılığa giriyorlar abi. Her kılığa giriyorlar. Girmedikleri kılık yok. Bir tek bu milletin gönlüne giremediler. Ömer Halisdemir bilmiyorum yani aslında Ömer Halis'le alakalı o kadar çok söylenecek şey var ki ama ben o İyi Partili hanımefendiye ve o İyi Partili hanımefendinin düşüncesiyle aynı dünyaya sahip olan ama konjonktör gereği sesini çıkaramayan insanlara şunu söylüyorum. Ömer Halisdemir 15 Temmuz gecesinde bir taneydi ve vefat etti. Şehit oldu. Ama 2016'dan 2021'e kadar tam 70 bin çocuğa Ömer Halisdemir ismi verildi. Ömer Halis ismi verildi. Onun için Ömer Halisler bu coğrafyadan hiçbir zaman eksilmez. Ve bizler de Ömer Halisdemir'in bize bırakmış olduğu o şanla, şerefle ve süsleyip bize bırakmış olduğu o itibarını Son nefesimize kadar korumak ve onu taşımakla da yükümlüyüz. Onun için birileri bu ülkede siyaset yapabilir. Birileri iktidara kızabilir. Birileri siyaseten böyle daha bir ön plana çıkmak için saçma sapan şeylere de bulaşabilir. Hallere, haleti ruhiye de bulaşabilir. Ama bu milletin böyle pamuklara sarıp sarmalayıp da gönlüne yerleştirmiş olduğu değerlerine ve değerlilerine saldırırken bin düşünüp bir hareket etmeli bazı insanlar. Onun için ben İyi Partili bu hanımefendiye Ömer Halisdemir'i tanımıyorum demesini komik buluyorum ve son birkaç yıldır bir şeyler deneniyor dostlar. 15 Temmuz'la alakalı bir şeyler deneniyor. Hani böyle milletin nabzı ölçülüyor galiba. Ama şunu söyleyeyim, bu milletin damarıdır Ömer Halis ve onun gibi değerliler. Bu milletin damarına basmayın. Çünkü bu milletin damarına bastığınız zaman sizin makamınızı da, sizin partinizi de, sizin fikir özgürlüğünüzü de bu millet tınlamaz. Onun için herkesi haddini bilmeye davet ediyoruz. Ve yaz ayındayız. Çok ciddi sıkıntılı bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Covid belasıyla karşı karşıyayız. Onun için bu milletin sinir sistemiyle fazla uğraşmayın derim. Herkes siyaseten de olsa, fikir dünyasında da olsa haddini bilmek zorundadır. Eğer haddini bilmezse birileri, bu millet birilerine haddini bildirir. Tekrar söylüyorum, Ömer Halisdemir, hani Mehmet Akif'in söylediği Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı dediği o mısrada bahsettiği Bedrin aslanlarının 21. yüzyıldaki ete kemiğe bürünmüş halidir. Ömer Halisdemir bu milletin namusudur. Ömer Halisdemir bu milletin şerefidir. Onun için hiç kimse, hiç kimse kendinde öyle bir hak aramasın. Bu milletin namusuyla, şerefiyle hiç kimse oynamaya da kalkmasın. Ömer Halisdemir'i ve 15 Temmuz şehitlerini bir kez daha rahmetle, minnetle ve duayla ve anıyoruz ve onların o şanla, şerefle taşımış oldukları itibarının önünde de Türk milleti olarak onurla, şerefle eğiliyoruz. Allah bu memlekete bir daha 15 Temmuz tarzı felaket ve musibet yaşatmasın ama yaşatırsa da Cenab-ı Hak bu topraklardan Ömer Halisdemir'leri eksik etmesin. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.